Bildiğiniz gibi son yıllarda ülkemizde, kentlerimizde projeler üretilmekte ve projelerde kentlerimizin fiziksel ve sosyal anlamda değişmesine neden olmaktadır. Bu çalışmaların temelinde kentlerde yaşanan sorunların çözümü için projeler yap- yapılmakta. Fakat bu projelerle de kentler daha da sorunlu hale gelmekte ve sorunlar daha da büyümektedir. Esasında bu sorunların başında demin yapılan sunuşta da yerel yönetimlerin kapasite problemlerinin yanında kentsel projelerin tartışılmaması ve bunun sonucunda ortaya çıkacak uygulamanın toplum tarafından benimsenmemesi temel bir sorun olarak görmekteyiz. Sonuçta e, kentsel mekanlarda e, katılım problemi önemli bir konu ve burada e, insanların, kentte yaşayan insanların beklentilerini e, dile getirmek, gerçekleştirmek amacıyla planlama ve tasarım süreçlerinde yer alması, yer alma isteği bulunması gerekir. Demin de e, Zafer Hoca'nın göstermiş olduğu e, haber küpürlerinde e, Ankara'da işte kent e, meydanlarında havuzlar yapılacak. Fakat bu toplumsal bir istek mi yoksa bir kişinin beklentisi mi, ihtiyacı mı? E, bunun için toplumun biraz daha kentsel mekanla ilgili e, uygulamalarda e, bir takım sözler söylemek, e, bunları değerlendirmek ve yaşam kalitesini arttırmak için mücadele etmesi gerekir. Yani burada temelde kent değil, e, mekanı aidiyet ve kimlik duygularıyla sahiplenmesi, edilgen bir konumdan aktif bir konuma e, gelebilecek bir sürecin tasarlanması önemli. E, burada önemli konulardan bir tanesi de sahiplenme konusu. Sahiplenme sözlük anlamıyla bir şeye sahip çıkmak, malik ve kullanma hakkı olduğunu ileri sürmek, birini himaye altına almak e, temelinde yatmaktadır. Fakat buradaki temel sorunumuz şu. E, toplumumuz özel mülke sahip olma ve bu değeri koruma amaçlı göstermiş olduğu hassasiyeti kamusal mekanlarda, yani sokağımızda, mahallemizde, kentimizde sahip çıkmamakta ve bunu temsiliyet e, bazında e, birilerine vermekte ya da kurumlara emanet etmektedir. Yani şöyle, e, bir belediye başkanı yüzde elli ile yüzde altmış ile seçilmiş ve ona bu hakkı kullanmak üzere devrettiği söylenir. Belediye başkanı da böyle bir hakkı devraldığını söyleyerek e, bireysel bir takım e, uygulamalar yapar. Aslında e, sorun bu değil. Katılımın temelinde e, kamu yönetiminde karar sürecine katılım farklı bir e, metotla ilerlemekte. Burada yönetsel sürecin her aşamasında bir amaç haline gelen e, toplumun bir şeyler söylemesi çok önemlidir. Burada bilgilenme ve bilgi edinmenin yanında aktif olarak söz söyleme hakkı ve bunun da sahiplenilmesi e, ve uygulamasının kontrol edilmesi de önemlidir.
E, planlama ve tasarım çalışmalarında sürecinde e, çeşitli yöntemlerle bilgileri toplamaktayız. İşte atölye çalışmaları, anket, görüşme, mülakat gibi bir takım çalışmalarla bilgi toplanılması e, gibi bir takım metotlar günümüzde kullanılmaktadır. Avrupa'da da tasarıma dahil etme metodu e, kullanılmaktadır. Bu yöntem sayesinde e, profesyoneller ve kentlilerin planlar ve tasarımlar üzerinde beraber çalışarak proje üretme süreci e, ortaya çıkartılmaktadır. Burada katılım kavramıyla kuramsal birkaç tane noktayı açıkladıktan sonra dünyadaki örnekler üzerinden katılım olayının nasıl geliştiğini anlatmaya çalışacağım. İşte bildiğimiz gibi katılım seviyelerinde evcilleştirme, yani bilgi verme ile kısıtlı bir katılım olayı. Danışma, bilgi alma, bilgi vermeyi içeren bir şey. İşbirliği de daha çok projelerin süreç içerisinde beraber çalışılarak öneri geliştirilmesi için ortaya konulmasını sağlayan bir metot. Asıl önemli olan da kontrol. Yani bu beraber bir proje üretildikten sonra bu projenin takipçisi olarak bunun uygulama sorunlarını takip etmek, yerel yönetimlerle birlikte takip etmek önemlidir. İkincisinde de katılımı yönelten deneyimler içerisinde baktığımız zaman farkındalık yaratması. Yani bir ortak dilin katılımcılarla, teknik elemanlarla, yerel yönetimlerle birlikte ortak dilin konuşularak projeler hakkında farkındalığın oluşturulması. Bu ikincisi de algılama yöntemi. Burada da daha çok farkında oldukları katılımcıların amaç ve beklentilerini ifade etmek için süreç içerisinde onlara söz hakkı verilmesi. En sonunda da karar verme ile ilgili olarak da e, öncelikler ve özelliklere göre tasarım alternatifleri ve final tasarımlara yönelik kararların yönlendirilmesidir. Demin de söylediğim gibi uygulama e, en son aşama olmakla birlikte en önemli aşamalardan bir tanesidir. Katılımcıların projenin son aşamasına kadar sorumluluklarını yüklenerek sürecin kontrolünde etkin rol alması gerekmektedir. Kentsel tasarım yarışmalarında e, katılıma ilişkin düşüncelerde Tekeli'nin e, yapmış olduğu bir saptama var. Birinci ve ikinci saptamalara baktığımız zaman daha çok sınırlı katkılarda bir katılım. Zaten bu ülkemizde uygulanan katılım modellerinden bir tanesidir. E, projeler yapılır, e, ilan edilir, bir ay içerisinde itirazlar gelir ve ona göre de e, süreç devam eder. İkincisi de planlamanın siyasal bir boyut kazanarak halkın plan kararlarına katıldığı düzeydir. Burada uzlaşma amaçlanmaktadır. Farklı e, çıkar grupları ya da farklı toplu, topluluklarda e, uzlaşmaya yönelik e, projeler ortaya konulmaktadır.
E, dördüncü olarak da e, toplumun doğrusuyla, bilimin doğrusuyla toplumun iyisini birleştirmeye yönelik e, katılım metotlarının ortaya konulmasıdır. En sonunda da birlikte yaratmaya, üretme, üretmeye dayalı katılım düzeyidir. Burada e, ortak söylemlerle uzlaştırıcı akla birlikte e, diyalog halinde üretilmesi önemlidir. E, Tekeli'nin bahsettiği katılımın temel e, noktalarından bir tanesi nesnel, temsil ve araçsal akılcılık yerine iletişimsel rasyoneliteye e, yönelik bir katılım modeli ortaya konmasıdır. Buradaki temel nokta e, toplumun sadece bilgi amaçlı değil, sürece aktif yönde de katılımını sağlayabilecek özellikler ortaya koyması gerekir. E, sonuçta kentsel tasarım yarışmaları bir çözüm arama sürecidir. Bunlar mekansal çözümü bulabilmek için en, iyi, en uygun mekansal çözümü bulabilmek ve tartışılması için önemli seçeneklerin ve alternatiflerin sunulduğu bir süreçtir. Ve bu sürecin e, önemli bir aracı da kentsel tasarım e, yarışmalarıdır. E, kentsel tasarım gelecek için mekanın ortaklaşa tasarlanması, birlikte yönetme fikrinin en önemli aşamalarından bir tanesidir. Kentsel tasarım, yaşanabilir ve kimlikli mekanların elde edilmesinde en önemli olgulardan bir tanesidir. E, bu tasarım projeleriyle yaratıcı düşünce ve tasarımların ortaya çıkmasında birer fikir ve katılım platformu olarak kentsel tasarım yarışma süreçleri çok önemlidir. Bunun bir sonraki aşamasına geçtiğimiz zaman bu yarışmalarda temel amaçlardan bir tanesi yeni kavramların ortaya konması, yaşam kalitesinin yükseltilmesi için gerekli seçeneklerin ortaya çıkartılması, kamusal bilincin arttırılması için iyi tasarım örneklerinin ortaya çıkartılması ve bu sürecin tamamen uygulamaya yönelik ve katılım yönünden birlikte üretilip, üretilebilmesinin sonuçlarını ortaya çıkartmak gerekir. Sonuçta yarışma sürecinin temelinde bina veya kentsel mekana yönelik düşünce ve beklentilerinin bu süreç içerisinde tanımlanmasıdır. İşte dünyadaki, özellikle Avrupa'daki örneklere baktığımız zaman elli bin metrekarelik bir meydanın bin dokuz yüz doksan altı yılında yarışmaya çıkıp iki bin üç yılında uygulanmış olduğunu görmekteyiz. Ve bu meydan, bu meydan master planı ve kentsel tasarım projesini elde edilirken yüz seksen tane ayrı kurum ve binlerce kentliyle birlikte üretildiği master plan ve kentsel tasarım projesi üç veya dört defa değiştiği görülmektedir. Ve bunun sonucunda da halkın benimsemesi ve sevgisiyle Londra'nın merkezinde övgüye değer bir meydan oluşturulması, oluşturmuş ol-, olması nedeniyle de iki bin dört yılında ödül almıştır. Yine Almanya'daki başka bir yarışma, o otuz hektarlık bir alan. Ee, bu yarışmada Temel içeriğine girmeyeceğim ama e, bu yarışmada on planlama ekibinin davet edildiği e, ve iki bin on yılında seçilen projenin e, master planını ve uygulama planlarını hazırladığını, fakat bunu hazırlarken yarışmanın neden düzenlendiği ve aynı amaçların izlendiğinin halka anlatıldığı, e, bunun dışında da hemşeri forumunda halkın görüş ve önerilerinin saptandığı ve sonuçlarının tartışıldığı ortamda bulunması. Başka bir yarışma örneği de yüz elli beş hektarlık olan bir alanda bir kent merkezinin oluşturulması hedeflenmektedir. Bu yarışmaya da yüz yetmiş beş katılımcının başvurduğu ön, ön, değer, ön aşamalı yarışma. sekiz tane ekibin tercih yapıldığı ve bunların da katılım, katılımcı süreçlerle ortaya konduğu, ortaya konmuştu. Ve burada da önemli olan kentliyle birlikte bu mekanın oluşturulması ortaya çıkartılmıştır. Sonuçta Avrupa ile bizim ülkemizin arasındaki temel farklardan bir tanesi de e, kentsel mekana ilişkin ihale yönteminden kaynaklanıyor. Bu alana ilişkin en yüksek fiyat belirleyici olmadığı, bunun yanında yatırımcının bu alan için önereceği konseptinin yaşam kalitesi ya da kente kazandıracağı e, etkilerin neler olduğunun e, daha ön planda olduğu ve bu amaçla da değerlendirildiği görülmektedir. Temelde Avrupa'daki kentlerde yarışma süreci bittikten sonra kentlinin bitmeden önce, öncesi ve sonrasında kentlinin bilgilendirmesi için yerel basın, internet, televizyon ve broşürlerle bu çalışmayı yapmaktadır. Yine aynı şekilde yakın bir zamanda iki bin on yılında yapılan Zonguldak'ta yarışmada yüz elli beş hektarlık bir alan. Bu yarışmanın da çıkış yöntemi iki bin sekiz yılında Mimarlar Odası'nın kamuoyunun dikkatini çekmek için kent düşleri yarışması açması, iki bin dokuz yılında Çalıştay düzenlenmesi, en sonunda Kent Konseyi'nin Genel Kurulu'nda ulusal ölçekte bir yarışma yapılmasının önerilmesi ve iki bin on yılında da e, yarışmanın sonuçlan-, sonuçlanması, fakat e, farklı alternatifler ve ele alınmış ancak somut adımlar atılamamıştır. Çünkü yerel yönetimlerin e, belediye başkanının görev süresine yeterli kalmamıştır. Sonuç olarak baktığımız zaman bu yarışmaların hepsi Avrupa'da özel, e, ve şehircilik literatüründe önemli projelerdir. E, bu yarışmalarda temelde kentsel tasarım yarışması o alan için kurgulanan, kurgulanan stratejik kentsel geliştirme sürecinin önemli bir adımı olarak görülmekte ve yarışmanın temelinde bir fikir projesi elde, elde etmek, e, yatmaktadır. Bu fikir projesi daha sonraki süreçte çok aktörlü ve katılımcı bir süreçte yeniden çizilmekte, yapılmakta, e, ve devam ettirilmektedir.
E, burada baktığımız zaman e, bütün yarışmalarda yarışma öncesi ve sonrasına ilişkin çok ciddi anlamda e, süreç kurgulanmakta ve bu sürecin son e, aşamalarında ne tür araçların kullanılacağı programlanmaktadır. Ve bunların e, hepsinde de bütün uzmanlık birimlerinin katkıları ve görüşleriyle yapılmakta. Buradaki tüm kurum ve kuruluşlar, mülk sahipleri mümkün oldukça sürece etkin katılımı e, sağlanmaktadır. Belki ülkemizde bu yarışmaların e, uygulanmamasının nedenlerinden bir tanesi de e, benim şahsi görüşüme göre e, toplumun bu projelere sahiplenmemesi. Zaten belediye başkanları da bunlara bir proje bazlı baktığı için e, hemen e, olumlu ya da olumsuz bir takım eleştirilerde bulunarak proje sürecini kapatabilmektedir. Fakat halkın buna sahip çıkmasıyla daha farklı bir metot ortaya e, konulabilir. Esasında e, bizim ülkemize benzer sistem Almanya'da da yaşanıyor. İşte Ali Vardar'ın Hamburg deneyimlerinden, belediyecilik deneyimlerinden çıkan işte e, toplumun plancıların makul olmadığını, siyasetçilerin kararlarında taraflı olduğunu düşünen bir yapısı var. Yani bu ülkemizde daha üst düzeyde e, yansımaktadır. Fakat temelde Almanya'da e, bir süreç ortaya konmaktadır. Bir moderatör olayı e, oluşturulmuştur. Bu e, siyasi otoritenin üstünde, siyasi otoritenin görev süresinden daha uzun bir görev süresine e, denk gelen şehirciliğin garantörü kavramıyla e, bir teknik eleman seçilmekte. Bu e, teknik eleman, garantör, e, kentlerdeki yarışma süreçlerinde ve jürilerde aktif rol alarak sonuçları medya ile ve kamu, kamuoyuyla iletişim halinde sağlamakta. Medyada yer alması, halka açık toplantılarla anlatılmasına yönelik e, çalışmalar e, yapmaktadır. E, ve bunun sürecin de sağlıklı ilerleyebilmesi için e, bir takım e, sürecin kontrolünde e, devam etmektedir. E, sonuç olarak e, bütün projelere baktığımız zaman e, temelinde yarışma projesi bittikten sonra karşılıklı görüş ve tartışma ortamı yaratarak farklı düşüncelerin ve alternatiflerin ortaya konulmasında etkin bir rol oynamaktadır yarışmalar. E, ve toplumun tüm kesimlerince düşüncelerini açıklama, tartışma ve kabul edilebilir sonuçlara ulaşma fırsatları sunması, halka açık kolokyumlarla katılımcı ortamların oluşturulması önemli. Antalya'da kolokyumu yaparken e, toplum bunu çok sahiplendi ama tabii bunun sürecin yeniden tanımlanması lazım. Yani bir teknik elemanlarla yarışma sürecinin kolokyumuyla buradaki kolokyumu e, araştırmak gerekir. Aslında katılımcılığın en önemli noktalarından bir tanesi demin e, Ankara örneği verildi. Ankara örneğinde katılımcılık e, uygulamaları çok fazla elde edilmekte. Neden? E, Belediye otobüsleriyle halkı toplayıp orada bir şey için evet ya da hayır demelerini istenilen e, bir takım e, ya da bir otobüsün renginin seçilmesiyle ilgili internette bir takım e, oylama yapılıyor. Fakat burada önemli olan katılım sürecinde e, katılacak kişilerin konu hakkında bilgilendirilmesi, konu hakkında bilgileri, bilinçlenmeleri. E, buna yönelik de mutlaka eğitim programlarının sağlanması gerekmektedir. E, son olarak da aktörlerin e, çevrelerini algılamaları, değerlendirmeleri, isteklerini ortaya koymaları ve değişen çevrenin ürettiği olgulara ve çelişkilere ilişkin bir anlamda öğrenme ortamının yaratılması ve buna yönelik de süreçlerin yeniden tanımlanması gerektiğini düşünmekteyim. Teşekkür ederim.